Herkese merhabalar, benim Arda, görmüş olduğunuz gibi Fortnite oynuyoruz. Bakalım inşallah birinci oluruz diyerekten devam edelim. Arabayla Skybase yapmaya çalışacağız. Birinci olamasak bile atacağız. Hani bir görün. Özel içerik, özgün. Öyle bakalım. Bu arada tamirci çırağının da mimikleri tatlı.
Aynen bak.
Hayır hayır, öbür gün yapsana, hani küstüm oynamıyor mu? Baksana oğlum, çok tatlı, velet gibi. Ağza bak.
<laughs>
Aynen.
Ama ağlayanlama ağlama.
Ah güldür güldür. Neyse ben bu lamayı alıp geliyorum size. Bunları alın. Ben alayım birini. Alana alana alana. Ha, ben mi sürüyorum? Bin.
Burada tren var.
Camları kırmayın lan. Başlayak mı şurada? Yoksa alan bir kere daha daralınca mı?
Dur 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 dur. Şunlar hayvani
Yüklü
Tamam sen yürüyerek gel.
materyaller.
pompalı var.
Yürüyerek gel. Biz gidelim koyalım.
Bundan sonraki alanda şey yapak çünkü bayağı uzağa verecek.
Baksana 20'şer veriyor zaten.
Burada sandık mı var? Tamam, burada biraz daha malzeme kasabiliriz. Taş falan. Hatta balık tutabiliriz.
Benim balım yok. Ben buradaki balığı ben tutayım.
Tamam, cırcırlar var. Cırcırları alayım mı ben?
Arda senin kaç tane yeşil balığın vardı?
2.
Atsana bana onları.
Gel. Şunun benzinini bir daha fullledim. Yeme ama yeme. Bir şey. Senden bana mavi balıkları var. Ben de bu arada cırcır topluyorum.
Bende bir tane mavi vardı.
Hiç olmadı benzin bidonlarını aşağı atıp cırcır fırlatırız üstüne. Bunu alamıyorum ben, al sen onu. Alamıyorum alamıyorum.
Bence Zelt'e shield olarak verelim bunu.
Hayır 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 hayır.
Sonra ben devam ettireyim, sonra Kerem.
Olur olur.
Hayır hayır hayır, ben araba süremem.
Tamam ben sürerim, ben sürerim, tamam. Şuraya getirin.
Tamam ben devam ettireyim o zaman.
Alır. Hayır, kırıyorlar.
Aa dur dur, in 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 in.
Lan fedailer lan.
Bunları alabilir miyiz? Alamayız değil mi?
Alırız. Direkt Allah lootumuz olsun. 3 kişiler zaten.
Tamam tamam, ben işaret fişi atıyorum. Öldür öldür.
Sen sür.
Sen yüksel, düz yüksel buradan, düz yüksel. Ama Max Hayat çok dikkat et. Zeltux gel, Zeltux gel.
Geliyorum.
Fedaileri öldürsene. Düşeceğini bilsen bile fedaileri öldürmen lazım. Düz zemin yap, düz zemin yap, düz zemin yap. Zemin, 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 zemin. Tamam, düz ilerlet.
Tam görüş açılarında değiliz.
Düz ilerlet.
O kadardan göremezler. Dümdüz ilerliyorlar.
Tamam, zemin ilerlet, zemin ilerlet. Alana kadar zemin gidelim.
Tamam.
Tamam bu videoyu şey yap, ölsek ya ikili yapma, ikili yapma. Ölsek bile atacağım hani. Maxa'ya dikkat, unutma.
Maxa'ya bir vardır bayağı.
Tamam Maxa'ya çıkabilirsin şimdi. Alana gidelim, orada başlayalım.
3.90'da ya da
Çık çık Maxa'ya.
bu maçta 3 tane görev yaptım, hala aşama atlayamadım.
Dikkat et, dikkat et.
Asıl safe'de yukarıya çıkacaktık.
Koşma.
Bir şey değil mi?
Araba düştü, araba düştü, araba düştü.
Hayır, hayır, hayır.
Buradan devam ettirelim mi Skybase'i? Olur mu?
Olmaz benim materyal.
Altımızı kırarlar. Sen çıkmaya çalışabilir misin?
Bir dakika. Deneyeyim.
Bence sen öl, bizi seyret, videonun şeyi çıksın.
Dur dur. Mavi balığı yedim. Siz alana gidin, alana gidin, ben geleceğim.
Kerem altımızda araba var bak.
Deneme.
Sıkalım mı adamlara?
Hayır hayır. Alana gidin siz. Alana gidin, geleceğim.
Oğlum Skybase'deyiz, adamlara sıkalım mı diyorsun? Edit yapma bu arada, Arda geçemez. Materyal at. At at.
Gel. 979 tane var. At.
Hepsini atma belki.
Bende 59 tane kaldı.
Abi.
Sen geriye kaldı.
Keşke balık yola balık bıraksanıza.
Bir tane slow fish bırakayım ben. Sen onu bırak.
Hayır hayır, dur dur.
Ay yani şey Skybase'in aşağısına doğru atmaya çalışın hani. Abi öldüm. Hani şey yani benim önüme gelsin balık. Siz alana gidin. Geliyorum bu arada, ben geldim size. Bir dakika.
Kerem oradan in, hasar yeme de ben şeye çıkacağım.
Yakıt bitmezse ben yetişirim size.
Gitmez ya. Arabanın üstünde de yakıt var.
Hayır yani doldurmaya sürem yetmez, ölürüm. Ama ben vardım size.
Kerem.
Bak sana en yakın atabildiğimiz balık burada.
Tamam tamam, ben onu aldım bu arada. Bir tane mi attınız?
Benim burada. Bir tane.
Bir tane
Bir tane daha atsanıza.
Bende slow fish var, atıyorum.
Ya da atmayın, atmayın.
atmaymışız.
Kerem. Go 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 go.
Atarsanız iyi olur mu?
Hayır. Buradan Maxa'ya çıkacağız.
Tamam ben yetiştim yetiştim.
Az kaldı. Sakın şey yapma.
Dur dur, düz yapın, düz yapın. Bana düz yapmanız lazım. Ben yetiştim çünkü.
Tamam. Ama
Tamam dur dur. Düzeltin şurayı, ben geliyorum.
Bende 59 tane var.
Düzeltin şurayı, düzeltin şurayı.
dur ya oğlum.
Çekil, ben sana full mat vereceğim.
Geliyor. Geliyor.
Çekil çekil çekil.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Yes. Al şunu, al şu matı, al şu matı.
İşte bu.
Seyfe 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 seyfe.
Al şu matı. Matı almadın.
Ben alayım, ben alayım, atarım ben.
Seyfe gidin, seyfe gidin.
Arda.
Hayır al onu, al onu.
Şu arabanın bir yakıtını dolduralım. Sonra arabada binin. Altımız kırılırsa şey olmasın. Tamam yeter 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 yeter.
Yeter.
Base base.
Kerem. Kerem al şunları.
Efsane.
Bu arada mükemmel. Şu benzini dolduruyorum ben arabaya.
Ah.
Onu nereden buldun oğlum?
Çekilin çekilin.
Şey attı Arda.
Arda balık ve bekle. Beyler herkes canını bir fullesin.
Altımız kırılırsa şey olsun. Arabaya binin hepiniz. Sonra bir daha ineriz.
Yo yo, bende 5 tane darbe yastığı var.
Ha iyi tamam.
Siz git ilerleyin.
Birini Kerem'e ver, birini Kerem.
Kerem al. Hatta dur Kerem'e atayım. Kerem'e böleyim direkt.
Dur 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 dur. İneceğim bak Arda ineceğim.
Kerem şunu al. Sen ilerletiyorsun ya.
Abi bir mavi taktikseli mi bırakayım Famas mı? Famas'ı bıraktım.
Faması bırak. Oh, video çıktı ya la.
Aynen aynen aynen.
Deprem oldu.
Aynen olup duruyor zaten. Dur dur sal, hayır ikili yapma. Şöyle yapalım o zaman.
Bence bu event depremde olabilir.
Şöyle yapalım mı bunu? Hayır ne yapıyorsun oğlum? Ha. Ellemeyin yoksa bak gidecek. Bu arada şöyle yapacağım.
Nasıl?
Lan araba aşağı gitti.
Hayır abi. <laughs> Al şey al şunu al.
Ne yaptınız?
Ya şöyleydi tamam mı?
Ölme sakın ölme. Al, darbe yastığını al, ölme.
Şöyle yaptım. Şöyle yaptım abi. Her neyse video çıktı ya. Darbe yastığıyla şey yaptık ya biz, ona bakalım değil mi?
Aynen çıktı. Bende 58 tane şey var işte.
<laughs> Bak.
Bir de 48 tane de demir var.
Lan lan lan. Lan.
Sıkıyorlar lan.
Skybase. Lan öldüm ben. Beni kaldırsanıza.
Lan.
Böyle bir şey yapılabiliyormuş.
Zevkli video çıktı.
Abi bu arada yani şey araba düşmeseymiş yine fark edilecekmişiz. Kaç balığı ya bari diyecektim. Her neyse arkadaşlar.
Aga be.
Bir videonun sonuna gelelim. Kendinize bakın. Bir sonraki kadar görüşmek üzere. Bay bay.